Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu anda iş yerimdeyim ama çıkınca sizinle birlikte sizin de çok sevdiğiniz market alışverişimi yapacağım. Dün eksiklerimi yaptım, yazdım bu arada evde. Markete gitmeden önce size güzel bir uygulamadan, programdan bahsetmek istiyorum. Programımızın ismi Kaça. Hemen burada telefonumda açtım. Birazdan size de göstereceğim zaten. Kaça uygulaması bir markete gittiğinizde hangi ürün, o ürünün, yani alacağınız bir ürünün hangi markette daha uygun fiyata satıldığını size gösteren bir uygulamadır. Uygulamaya ürünün barkodunu okutuyorsunuz. Şu şekilde kameraya denk getiriyorsunuz. Turuncu bir alan var. O alanı gösterdikten sonra okutuyorsunuz ve o ürünün sizin uygunu alıp almadığınızı ya da X markette daha uygunu olduğunu size tek tek söylüyor. Mahalle, il, ilçe ve ülke bazında söylüyor bunları da. Bu yüzden tasarruf etmek için çok güzel bir uygulama. Markete gitmeden de aynı uygulamaya evde ürün elinizde yoksa ürünün ismini yazarak, eğer ürün de elinizde varsa yine aynı şekilde barkod okutarak evden çıkmadan ürün mahallenize en yakın hangi markette uygunsa onu size gösteren bir uygulamadır. Kaça uygulamasını yüklediğinizde size bir puan tanımlanıyor. Benim puanım tanımlandı. Hatta bugün birkaç ürün okuttum. Birkaç ürünle ilgili yorum vesaire yazdım. Sizler de Kaça uygulamasını yükleyerek yorum, geri bildirim ya da mesela hiç yüklenmemiş bir ürünü siz gösterirseniz o günün şanslısı siz oluyorsunuz. Ve size puanlar toplanıyor. Bu toplanan puanlarla da Migros M-Kart işbirliğiyle telefonunuza SMS yoluyla hediye para gönderiliyor. Hediye şeklinde çekler gönderiliyor ve siz bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi size uygulamayı da göstereceğim. Hep birlikte detaylı bakalım. Daha sonra markette devam ederiz. Uygulamamız bu arkadaşlar. Ben ismimle kaydımı oldum. Hemen uygulamayı indirdim. Şurada keşfet kısmı var. Keşfet kısmında mağazaları görebiliyorsunuz. Mesela BİM'e bakalım. BİM'de 02-08 Mart arasında Eker profiterol mesela 7.95'miş. Size bunları gösteriyor. İsterseniz bu ürünleri favorilerinize alabilirsiniz. Şöyle buradan da çıkalım. Kaça uygulamasının nasıl kullanıldığıyla ilgili hemen bu kısımda bir YouTube videosu var. Şurada ürün yorumları. Ürün yorumlarında bu kısma, turuncu kısma barkodu okuttuktan sonra yorumunuzu yapabilirsiniz. Fiyatı görebilirsiniz. Şuraya baktığımızda mağaza kaydedebiliyorsunuz. Bu kısımda da haftanın en aktif üyelerini görüyorsunuz ve çok yorumlanan ürünleri görüyorsunuz yine aynı şekilde. Burası da yeni liste oluşturuyorsunuz. Bu şekilde uygulamayı kullanmanız için tek yapmanız gereken şey konumunuzu açmak. Biz şimdi markete geldik arkadaşlar. Alışverişimize başlayacağız. Listemiz beyefendide. Fiyatlarımızı da Musa Beyciğim okutacak tek tek. Şimdi ne eksik?
Evet. Program hazır.
Program açık.
İlk kez biz de deneyeceğiz.
Yo ben denedim.
Değil mi? Yok, onlar denedik de yok.
Akşam iki kere falan denedim.
Alışverişte ilk kez deneyeceğiz.
Aynen, alışverişte ilk deneyeceğiz. Şimdi alalım. Ne eksik? Çayımız yok.
Bir okutalım hadi.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Şu benim çocukluğum.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Bunu hatırlıyorsun değil mi?
Aynen. Bu çay ocaklarında falan da veriyor, hala veriyorlar.
Bu. Aynen. Babamın dükkanına giderdim böyle çocukken, küçükken. Orada çaycı abi getirirdi bunu. Allah rahmet eylesin, öldü kendisi de. Çok güzeldi tadı. Ben bundan alayım ya bugün.
Hı hı, alırız. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım hadi. Neyi alıyoruz şimdi?
Çaydan başlayalım.
Lipton mu alsak?
Bir araç alayım ben.
Lipton alalım. Şimdi çay için Lipton Doğu Karadeniz'e bakacağız. Hemen uygulamamızı açıyoruz. Barkodu okuttuk. Buradaki fiyatı 33,50 ürünün. Uygun mu diyoruz? Ama değilmiş. Mahallede şu anda 31,90'a varmış. Şunu bir bırakayım sepetime.
Neredeymiş o?
Ay açmadı.
Gir bakalım haritaya.
Bir dakika.
Biraz bekliyoruz herhalde orada.
Biraz bekliyoruz. Bakın hepsi çıkıyor size.
İnternete göre. Bütün fiyatla çıkıyor mu?
Aynen. Mesela şu anda Migros'ta, yani iş yerimize yakın olan Migros'ta 31,95'miş. Ama 31,90'a da var bu ürün. Kapatıyoruz. Bakmaya devam ediyoruz. Şimdi çayı aldık. Şu Oralet benim bildiğim de toz içecek diye geçiyor.
Evet.
Onu da aldık. Şimdi kahve.
Kahve alalım mı?
Filtre kahve alalım mı?
Jacobs güzel duruyor bak.
Ne alayım? Filtre, sen şunları alırsın kendine. Ben kendime bunu alayım. Olur mu?
Hadi bir okut bakalım tekrar.
Şimdi yine aynı şekilde açıyoruz. Barkodları bulamıyorum. Barkod gibi. Aa, okumadık o da. Bir dakika. Tamam.
24.95 mağaza fiyatı.
Mağazamızda 24,95. Uygun mu diyoruz? Uygun.
Nerede yazıyor?
Bak 24,95 TL'ye ürün uygun.
Ürün uygun. Evet.
Diğer yerlerde de yani hatta ülke bazında daha pahalı. 24,97, şehirde 24,95. Genelde aynıymış yani.
Alabiliriz yani.
Bunu alıyoruz.
<laughs>
Bu şekilde indirimli ve ucuz alışveriş yapıyoruz. Şimdi eldivenimiz vardı. Buzdolabı poşetimiz yok. Bir tane buzdolabı poşeti alacağız da. Orta boy yeterli galiba. Büyük çok büyük oluyor. Buzlu stokları yapmaya bayılıyorum.
Aynen. Streç falan.
Onlar var. Onlar tam.
Çöp torbası, çöp poşeti.
O da var. O da tam. Burada başka da bir şey yok galiba. Şimdi makarna alacağız.
Aa, bu çok ilginç bir şeymiş.
O galiba böyle tek tek yani kişilik yapılıyor. Mesela sana bir tane, bana bir tane. Ama ben normal makarna alacağım. Bir bakalım mı bunu da?
Hadi okutalım bak. Evet.
Bunu da okutalım. Canım çok makarna istiyor bugün. Şöyle açtım.
3.60'mış mağazada.
Evet, 3.60 mağazada.
Uygun mu dedim. Uygun.
Alalım.
Alıyorum.
Hadi.
Hem de bayağı uygun alıyorum.
Emine'nin en sevdiği bölüm.
Temizlik malzemeleri. Şimdi ne eksikti?
Sirkeli mi eksik?
Sirkelim eksikti.
Aksperox değil mi? Aksperos söyleyemedim.
Dur sirkelimi okutalım mı ben? Ama sirkelim.
Okut bakalım.
Bir dakika dur.
Kullanım basit ha.
Evet. Sadece biraz yakınlaştırmak gerekiyor bazen. Görmüyor.
O telefondan telefona kaynaklanabilir.
Aynen. Burada 9.95'miş.
Evet.
Uygun mu diyorum.
Bakalım bakalım.
9.95'ten uyguna bak. 7.87'ye bulunabilirmiş.
Bulunabilir diyor.
O zaman ne yapıyorum? Ben bunu bırakıyorum.
Bunu bıraktık mı?
Çünkü bunun bir acelesi yok. Evet.
9.95 biraz pahalıymış.
Sirkeli temizleyici başka bir şeye bakabiliriz mesela.
Sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten mantıklı bir uygulama.
Evet. Mesela acelesi yoksa almayabilirsin.
Şu anda biz bunu almıştık.
Kesinlikle.
9.95'e almıştık.
Çünkü alışmış elimiz.
Çünkü eksiğimiz vardı. Aynen.
Elimde telefon. Şimdi o mu Ariel mi arasında kaldım ama Ariel'i alacağım. Bu sefer. Ben her seferinde değiştiriyorum bu arada deterjanımı. Bunu okutabilir miyiz?
Okut bakalım.
Bir dakika. Ah, okudu hemen.
Ne kadar? 39.95 buradaki fiyatı.
39.95'miş burada. Uygun mu diyoruz? 39.92'ye bulunabiliyormuş ama yani mahallede falan yok.
39.92. Kuruş farkı var.
O yüzden bunu alıyoruz.
Kuruş farkı var.
Alalım mı?
Evet, alalım.
Ve geldik yumuşatıcıya.
Yumuş nasıl?
Yumoş mu alalım, Vernel mi alalım?
Vernel de olabilir.
Bak 2 litresi 12.90. Aslında uygun görünüyor.
Uygun değil bence de. Sence?
Bir dakika. <laughs> İddiaya mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Evet. Çok eğlenceli bir program bence. Ne diyor bakalım, netleştirsin.
11.61'e bulunabilirmiş.
11.45 var. 11.61.
Aynen.
Kuruş farkı var yine bunda.
Aynen, çok fazla değil. Peki bunu mu alalım?
Vernel al.
Vernel alayım değil mi?
Hı hı.
Şimdi şuraya gelmeden <laughs> tarafa bakayım.
Önce burayı mı halledelim?
Aynen. Bulaşık makinesi tabletimiz vardı.
Feyrimiz var.
Şey mi? İşte diyorum ya bulaşık makinesi tableti.
Aynen.
Şey alacağım. Deterjan alacağım. Okutayım mı bunu da? Bunu okutması kolaydı üstünde.
Piril mi?
Evet.
Ben tutayım istiyorsan.
Yo, tuttum. Bakacağım şimdi ne kadarmış.
Şöyle. Ne kadarmış?
24.50.
Uygun mu diyorum. Uygun.
Evet, alabiliriz.
Hatta en uygun burada şu anda.
O zaman
Alayım ben bunu kucağımda götüreyim böyle. <laughs> Sonra
sence nasıl bir uygulamaymış?
bence çok güzel. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Evde listeni yap. Yani bence mantıklı olan yanı da o. Listeni yap. Mesela okut. Zaten evden çıktıktan sonra artık her köşe başında market var.
Aynen.
Yani gerçekten bence çok güzel bir... Benim en azından mesela dükkanın etrafında biliyorsun A101 var, Şok var, Migros var, BİM var.
Hı hı.
Hepsinin ortasındayım yani. Ve Osmaniye'de bir tek ne yok? Carrefour yok. Bir de Onur Market yok.
Evet, grocery falan yerler var.
Grocery yok. Aynen onlar yok. Ama bunların arasında sizin için çok da güzel en uygun fiyatlısını bulup gösterebiliyor. Bence mantıklı bir uygulama.
Sana bir şey diyeyim mi? Beni bazen markete gönderiyorsun ya.
Hı.
Ya acaba bu çok pahalı mı?
Evet, sen bilmiyorsun.
Ucuz mu?
Mesela ben hani biraz da olsa biliyorum bak.
Kararsız kalıyorum.
Benim de bilmediklerim oluyor.
Ben bu programı indireyim.
İndir.
Bütçeye yardımcı olayım.
Evet.
<laughs> Güzel bir slogan oldu.
Aynen.
<laughs>
Diyorum ya, devir tasarruf devri gerçekten.
Evet.
Yani bir şeyleri indirimli ben çok seviyorum mesela. Hatırlıyor musun?
İnsan huzur buluyor değil mi?
Motomu indirimli almışım. Ay ben çok indirimli aldım falan diyorum.
<laughs> Evet.
Evet yani. Ne yapıyoruz?
Hadi devam edelim.
Şimdi geldi sıra içecek.
Aynen, bize o 1 litre yetiyor.
Şu 1.25'miş.
1.25 mi?
Aynen. Bir deneyelim bakalım.
Okut bakalım.
Gel bakalım kola. Gel bakalım kola. <laughs> Yalnız. Şöyle yaptık. Okudum. 4.85'miş bu.
Ne dedi o?
4.85'e uygun Coca-Cola.
Uygun. Evet.
Evet uygun, beğendi.
O zaman alabiliriz.
Bak mahallemizde 5 liraymış.
Yani ne kadar karımız oluyor? Benim matematiğim yok fazla. <laughs>
<laughs> Çok değil. Ama oluyor sonuçta.
İyi. Toplama vurursan güzel bir kar olur.
Başka ne alalım? Şunu alalım. Her zaman alıyoruz bundan. Bir şırım yarım yağlı sütü.
4.45 fiyatı varmış bak.
Bakayım bir fiyatına ben de.
Hadi sen de bak bakalım oradan.
Of, çok hızlı okudu bunu. Bazen okumuyor.
Ne dedi?
Mahallemizde 3.68'e varmış.
4.45'ten uygun bulunabilir diyor.
Aynen.
Bence almayalım. Mahallemizden alalım.
Bence de almayın. Bence de almayın.
Yumurta var mıydı?
Devam edelim. Yumurtamız var.
Şimdi değişik peynirler alalım. Sana.
Olur.
Değişik, böyle hiç kimsenin aklına gelmeyecek. <laughs>
Ya ben şeyi seviyorum.
Şunu almıştım geçen.
Aynen simitle yemiştik. Çok güzeldi.
Bu çok güzel yani. Nasıl diyeyim? Tadı çok farklı. Hem baharatlı gibi hem böyle farklı bir aroması var. Çok beğendik. Simit de çok güzeldi.
Evet.
Dükkanda yedik. Ama bunu ev için almayalım. Orada gelip yiyoruz çünkü.
Dükkanda alıyoruz ya. Şeyi diyorum ya, benim peynir. Neydi o?
Ne?
Şu tavada yapıyorduk ya. İsmini hatırlayamadım.
Şey. Ben de onu.
Hatay.
Hayır, ne Hatay'ı? Kıbrıs.
Evet. Neydi ya?
Hellim hellim.
Hellim. Hellim peynir. Hatay hellim değil mi?
Kıbrıs. Hatay. Hayır, Kıbrıs. Hellim.
Kıbrıs mı?
Evet, Yaşar şu anda çok üzülecek bu duruma.
Ha, <laughs> ben Hatay diye biliyorum.
<laughs> Bir Kıbrıslı olarak.
Yok mu?
Bak bunlar çok güzel. Ondan yok. Ama bu çok güzel.
Al hadi ondan.
Birazdan alacağım şimdi abur cuburlarımı. Normal alışverişimi bitireyim.
Tamam. Neye bakıyorsun?
Senin tabirinle.
<laughs> Patates mi?
Evet. Ne kadarmış bu? Tamam. Bu elma değil mi?
O normal sanki.
Bu normal.
Normal.
Elma değil. 4.95'miş. Bu uygun.
Alalım onu, biliyoruz evet.
Bunu ben biliyorum. Aynen. Bu uygun. Bundan sirkemiz var. Nar ekşisi sosu aldım. O da gayet iyi bir fiyat. 5.50. Geçenlerde yanlış hatırlıyorum.
10.95 22.45.
Ama bu soya.
Soya mı?
Aynen bu soya. Mesela Kemal Kükrer 22.45 ama ben geçen Migros'un nar ekşisini yaklaşık bir 10 liraya falan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi.
Peyniri aldık.
Evet, değişik bir peynir.
Bak. Bundan aldık.
Değişik bir peynir. Ben süzme peynir ya da beyaz peynir. Böyle aşırısını falan top da yiyorum.
Ben böyle çörek otlu, cartlı, curtlu peynirleri çok seviyorum.
Top peynir de yiyorum. Hiç acılı kebap diyor.
Acılı kebap mı?
Ne?
Kuzum sen bana kebap de, ben sana yaparım.
Onu ben yaparım dersin. Ben yağ alacağım. Yağ. Okutayım mı şunu, ne kadarmış? Burada ne kadarmış?
<laughs> Kut bakalım.
Okusana.
Burada 3.65'miş. Şurada şöyle fiyat.
Bir dakika. Heh, okudu. 3.65.
Evet.
Uygun mu diyelim mi? Sanki uygun ama.
Ürün uygun.
Uygun. Bak gördün mü? Uygun geldi bana da.
Yani normalde 3.72 falanmış.
Bana çok kızıyorsunuz aslında bunu kullanıyorum diye ama sadece ve sadece kurabiyelere kullanıyorum arkadaşlar. Başka bir şey kullanmıyorum. Yani yemekte vesaire yok bu. Sadece kurabiyelerime ekliyorum. Kajun alayım.
Tamam, patates üst şeyini de al. Kızartması çeşitlisi.
Onu da mı alayım?
Evet.
Tamam. Bunu da alayım.
Çok tatlı oluyor, güzel oluyor. Tavuğa falan da atınca da güzel oluyor.
Başka?
Geçen göğüsle yapmıştık. Ne kadar lezzetli oldu.
Evet, evet.
Aynen öyle. Şimdi başka eksiğimiz ne var şefim?
Bakalım bakalım.
Bunları atıyorum. Ne kadarmış burada? 10.35. Şöyle 10.35'i geçtim arkadaşlar. Herhangi bir istatistik hesaplanamamıştır diyor. Bunları siz yapabilirsiniz. Siz ekleyebilirsiniz. İlk yorumu siz yazıp puan da kazanabilirsiniz. Ama ben bunu alacağım. Çünkü kullanıyordum, memnunum da. Ve bu fiyatlardan aşağı olduğunu çok düşünmüyorum aslında. Şampuanlar var. Şampuanların fiyatları ne kadar artmış. Biz bir ara hatırlıyor musun? İndirimde çok fazla stok yapmıştık.
Şu Elsev 9.90 falandı. Okutuyor musun?
Evet. Ne kadarmış?
22.90.
22.90.
Bakalım. 22.90.
Şöyle göster. Uygun mu diyorum. Bir de uygun çıkıyormuş. 20-14'e falan bulabilir misin? Yani 2 lira karla alabilirsin.
Yani bu şey
Ama mahallemizde görünmüyor. Şehirde var, ülkede var.
ama burada pahalı.
Aynen.
Şehrimizde uygun var.
Aynen. Ne yapalım?
Neyi unuttun, hızlı hızlı gidiyorsun?
Of, döndüremiyorum.
<laughs> Ver ben şey yapayım, taşıyayım istersen.
Kendime abur cubur almayı.
Abur cubur unuttu.
Aynen.
Ama öbür tarafta abur cuburlar.
Hı?
Öbür tarafta. İstersen al ben süreyim.
Hadi bakalım.
Kırdım.
Sen kırmadın, kırılmış o zaten. <laughs> Bakın burada da aktüel ürünler var. Aa, selam. <laughs>
Programımız aktüel ürünleri açmıyor.
Açmaz canım, yok o kadar değil.
Kavuştun mu atıştırmaklarına?
Bak şimdi. Böyle. Ama seviyorum ben akşamları.
Aa bak bu çocukluğumuz işte.
Bu çocukluğum benim.
Şu. <laughs>
Hep anlatırım sana hikayesini.
Evet.
Şu.
Al ondan da al.
Ondan var evde. Paketli aldım ya.
Tamam. Minik minik mı? Ondan da var minikli. Ondan da al.
Aa, geçen arkadaşımdan almıştı. Çok hafif.
Al onlardan ikişer üçer tane al.
Bunlardan da aldım.
Twix var evde. Ondan alma. Sen Natimex var mesela evde.
Onu bugün yiyeceğim.
Şu bak bak şu.
Piko mu?
Evet.
Piko'yu da aldım. Şuradan bir tane de gofret alalım.
O çok güzel duruyor.
Deneyelim mi? Aynen. Bunun içinde 2 tane var.
Olsun ama büyük.
Tamam.
Bak bisküvili. Bak sen bunları da çok seviyorsun.
Bunu böyle alsana.
Eti puf.
Hı hı.
Tamam.
Pembe mi siyah mı? Pembesi de var istiyorsan.
Yok yok siyah.
Tamam hadi.
Tamam. Burada çocuklu şeyler var. Kız, ay gerçekten çok tatlı değil mi bu?
Aynen.
Paket paket yapmışlar mis gibi.
Mayonezimiz, ketçapımız var mı?
Var. Yeni aldım.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi bakalım. Kısa bir sürede alışverişimizi hallettik ve gidiyoruz. Bak düşürmüş yoğurdu. <laughs> Toparlamaya çalışıyor patır kütür.
Bu alışveriş biraz daha uygun oldu.
Daha uygun, karlı ve ihtiyaç dahilinde oldu. Çünkü yazarak geldik. Bir tek benim abur cuburları fazladan aldık. Gidiyoruz.
<laughs> Gidelim hadi.
Gökyüzü çok güzel görünüyor. Biz evimize geldik arkadaşlar. Market alışverişimiz bitti. Yaptık alışverişimizi. Şimdi aldığım ürünleri biraz burada bırakacağım. Çünkü suyumu koydum. Yemek hazırlamam gerekiyor. Makarna yapacağız bugün eşimle birlikte. Onlar biraz bekleyecek. Daha sonra yerleştiririm. Uygulama hakkında biraz konuşmak istiyorum. Uygulama gerçekten çok mantıklı bence. Çünkü mesela ben orada bir ürüne baktım. Pahalı geldi. Almaktan vazgeçtim. Çünkü yakın marketler de var. Hani hepimizin etrafında zaten birçok market var. Çok acil olmadığı hani sürece istediğiniz marketten gidip ürünü alabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir uygulama. Size de böyle bahsetmek istedim. Ne yapıyorsun? Sence nasıldı? Sen fikir ver.
Bence erkekler için bitirim. Bak şaka maka değil. Azar işitmek istemiyorsanız indirin.
Evet.
Ne güzel. Yok onu pahalı aldın. Yok onu ucuz aldın.
Evet.
Yok onu yanlış aldın. Olayı yok.
Sen geçen çileği bile yani akıl almaz bir rakama çilek almış. Dedim ki ya hiç mi dikkat etmiyorsun?
Ya ben gittim. Şundan 1 kilo ver dedim. Yani bilmiyorum yani.
Ki bize lazım olan bir kilo da değil.
Gerçekten çileğin fiyatını da öyle bilmiyorum fazla.
Yani hadi çileği geçtim ama mesela bu ürünler için gayet mantıklı. Mesela orada kolanın 1 litresi uyguna geldi ama 1.75'e okuttuk. Dedik ki hani büyük mü alsak? 1.75 o markette pahalıydı. Değil mi? Doğru söyledim. Aynen o markette pahalıydı. Ama yakındaki yani bir alt cadde sayılıyor değil mi? Evet, bir alt caddedeki markette daha uygun.
Hı hı.
Ben kendi çalıştığım iş yerinden baz alıyorum. Etrafımda tüm marketler var. Güzelce listemi hazırlarım. Hangi markette hangisi uygun o şekilde alışverişimi yaparım. Bence bu alışverişim de gayet uyguna geldi. Doğruyu söyle.
Gerçekten samimi söylüyorum.
Evet.
Yani bizim için, erkekler için de mantıklı.
Biz çok beğendik. Zaten şimdi anneme de indirttireceğim. Çünkü annem de hani market alışverişini kendisi yapıyor.
Hı hı.
Normalde mesela hep birlikte gidiyorduk ben evlenmeden önce. Ama şu anda kardeşimle falan gidip, ki kardeşimin aceleliğinden ne bulursa alıyordur. Ama yapmasın, ona da söyleyeceğim. Bu uygulamayı o da indirsin. Kayınvalideme de indirttireceğim.
Hı hı. Güzel bir şey.
Zaten sizler için de aynen hemen yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Android ve iOS için indirmeniz gereken linkleri bırakacağım oraya. Bu kadar.
Var mı diyeceğim bir şey?
Çok güzel. Güzel bir alışveriş.
Evet.
Zevkli oluyor ya.
Zevkli oluyor. Bir de şey böyle kendinizi farklı hissediyorsunuz.
Aynen.
Aslında biz ne yapıyoruz diye baktılar. Mesela oradaki kişilere de anlattık. Çalışanlara da anlattık. Onlara da çok mantıklı geldi. Aa evet güzel bir uygulamaymış dedi. Mesela mağazanın kendi ürünlerini nasıl anlatayım?
Kendi ürünlerini okumuyor.
Aynen kendi bazılarını ama.
Yani bazı yerel ürünler okumuyor.
Bazılarını okuyor. Mesela sütü okudu. Süte pahalı dedi.
Onu sen ekliyorsun.
Aynen.
Ya çok şeyli, güzel, bir de kolay.
Güzel. Biz beğendik.
Çok kolay bir uygulama. Okut, sorgula, tamam.
Bitti bu kadar. Artık ben kapatacağım. Hemen yorumlara da bırakıyorum. Sizler de indirip bu şekilde uygulamayı kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yorulduk.
Emine'yi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Dualarınızı da gönderin bana bak. Size tasarruf yaptırıyorum.
Aynen.
Hepinize tasarruf yaptırıyorum arkadaşlar. Bana dua etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.